Şimdi meditasyon yapacağız. Bu meditasyonla farkındalığa ve kendinize ışık tutarak içsel sesinize tanık olacak ve hislerinizle kendi iç dünyanızın açılmasını, özgürleşmesini, şimdi ve burada olmayı sağlayacaksınız. Meditasyona şimdi girmek için kendinizi önceden hazırlayın. Şimdi size telkinlerde bulunacağım. Sonra siz kendi başınıza hangi telkinlerde bulunmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Bunu şu anda odanızda veya herhangi bir yerde pratik edip sonra uykuya dalabilirsiniz. Bu yüzden herkesin yatabileceği gibi ya da kendinizin rahat olacağınız şekilde yerinizi hazırlayın. Sessizce yatıp uzanabileceğiniz bir alan açın. Tamamen sessiz kalın. Çünkü bunun konuşmakla ilgisi yok. Herhangi bir konuşma yok. Herhangi bir rahatsızlık yok. Kendi alanını yaratabilirsin ve istediğin şekilde uzanabilirsin. Tamamen yalnız kalabilirsin. Yalnız kalabilir ve bu deneyime bütünüyle katılabilirsin. Ve daha da derinleşmek için rahatça uzanabilirsin. Olduğun yerde uzanabilirsin. Lütfen kendi yerinde uzanabilirsin. Bu fırsatı değerlendirebilirsin. Bu fırsattan en iyi şekilde yararlanabilirsin. Böyle muhteşem bir meditasyonu bir daha yaşayamayabilirsin. Bu tenhalık, bu altın fırsat bir daha karşına çıkmayabilir. Uzanabilirsin ve gözlerini kapatabilirsin.
Bırakıp bedeninin rahatlaması için ona izin verebilirsin. Gözlerini kapatabilirsin. Bedenini gevşek bırakabilirsin. Şimdi telkinlerde bulunacağım. Söylediklerimi benimle beraber deneyimleyebilirsin. Onu hissettiğin anda sonuçlar da kendiliğinden ortaya çıkacak. Şunu hissedebilirsin. Sen şimdi duyduğun her sesle rahatlamaya ve gevşemeye devam ederken bedenin rahatlıyor. Beden rahatlıyor. Beden rahatlıyor. Kendini tamamen bırakabilirsin. Sanki bedeninde hiç can yokmuş gibi beden rahatlıyor. Beden tamamen rahatlıyor. Vücudun tamamen rahatlıyor. Beden rahatlıyor. Beden rahatlıyor. Beden rahatlıyor. Ayakların, ayak bileklerin rahatlıyor. Bacakların rahatlıyor, hisset. Duyduğun her sesle bunu hissedebilirsin. Aldığın her nefesle, nefes alıp verdikçe rahatlayıp gevşeyebilirsin. Ayaklarından beline kadar olan her bir hücrenin rahatladığını ve gevşediğini hissedebilirsin. Karın kasların, karın bölgen, tüm iç organların rahatlıyor, hisset. Bağırsakların, miden, karaciğerin, pankreasın rahatlayabilir. Böbreklerin, böbrek üstü bezlerin rahatlayabilir. Omurga kökünden itibaren bel kemiğin, sırt kemiğin ve boyun kemiğin, tüm bel çevren, tüm sırt çevren ve tüm boyun çevren rahatlıyor. Kaburga kemiğin, kürek kemiğin rahatlıyor. Hisset, bunları hissedebilirsin. Evet, duyduğun her sesle bunları hissedebilirsin. Kalbin ve akciğerlerin rahatlayabilir ve gevşeyebilir. Koltuk altın, omuzların, kolların, ellerin, el parmaklarının ucuna kadar rahatlıyor ve gevşiyorsun.
Şimdi boğazın, tiroid ve paratiroid bezin ve timus bezin rahatlıyor, gevşiyor, rahatlıyorsun, gevşiyorsun. Timus bezin rahatlıyor, timus bezin rahatlıyor, bedenin rahatlıyor. Tiroid bezin rahatlıyor, paratiroid bezin rahatlıyor. Şimdi ayaklarından boğazına kadar her bir hücren rahatladı ve gevşedi. Alt çenen rahatlayabilir, üst çenen rahatlayabilir. Ağzın, ağzın içindeki her bir organ rahatlıyor. Boğazın içindeki her bir atom rahatlıyor, gevşiyor. Duyduğun her sesle, aldığın her nefesle rahatlamaya devam ediyorsun. Alt çenen, üst çenen, elmacık kemiği ve yanakların rahatlayabilirler, gevşeyebilirler. Burnun rahatlıyor ve gevşiyor hisset. Relakslaşıyor hisset. Gözlerin onun çevresindeki kaslar gevşiyor, rahatlıyor ve daha relax hale geliyor. Ve onların her bir atomu sanki konuşuyormuş gibi. Oh ne rahat diyor. Bütün hücrelerin şu anda oh ne rahat diye söyleniyorlar. Şükürle ve teşekkürle ve minnettarlıkla rahatlıyorlar. Kulakların, gözlerin rahatladılar. Gözlerin çevresindeki kaslar ve kemikler rahatladılar. Göz boşluğun, göz çukurun rahatlıyor, gevşiyor hissedebilirsin. Kafatasın, beyinciğin, beynin içindeki her bir atom, hücreler, nöronlar, kortekslerin, amigdala, hipokamp, beyinciğin, talamusların, hipotalamusun, hipofiz ve epifiz bezleri rahatlıyor. Beyinciğin, nöronların, aksonların, dendritlerin ve sinapsların rahatladılar ve gevşediler. Şunu hissedebilirsin. Beden rahatladı. Beden tamamen sessiz ve dingin. Sanki yokmuş gibi. Sanki bedenin hiç yokmuş gibi. Esinti var. Gökyüzü var. Dışarıdan gelen sesler var. Ağaçlar var. Hayvanlar var. Ve bedenin yok. Bedenin son derece rahatladı ve sessiz. Şimdi nefesini yavaşlatabilirsin. Nefesin dinginleşiyor. Nefesini de yavaşlatabilirsin.
Nefesin dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Nefesin duyduğun her sesle, hayvanların sesi, kuşların sesi, kedilerin, köpeklerin sesleriyle dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Nefesin dinginleşiyor. Şimdi sessizce dinleyebilirsin. Rüzgarı, etraftaki sesleri sessizce dinleyebilirsin. Az sonra için tamamen sessiz olacak. Nasıl dışarıda gece sessizse aynı şekilde içindeki her şey de sessiz olacak. Dinleyebilirsin. Sessiz rüzgarları, kuşları, trafiği, komşuları, hayvanları, havlayan köpekleri, miyavlayan kedileri dinleyebilirsin. on dakika boyunca sessizce dinleyebilirsin. Duyduğun her sesi dinleyebilirsin. Ben şimdi sessizce bekleyeceğim. Ve sen on dakika boyunca etraftaki sesleri, kuşları, böcekleri, insanları, ağlayan veya gülen çocukları, kahkaha atan insanları, trafiği, içindeki sesi yani nefesini, yakınındaki sesleri dinleyebilirsin. on dakika boyunca ben sessizce bekliyor olacağım. Sen sessizce dinliyor olacaksın. Harika. İşte böyle. İşte böyle.
Evet, şimdi duyduğun seslerin hepsine odaklanarak dinlemeye devam ederken zihin sessizleşiyor. Zihin sessiz. Yavaş yavaş zihin sessizleşiyor. Her şey sessiz. İçine sessiz bir hiçlik çöküyor. İçine sessiz bir hiçlik çöküyor. Zihin sessizleşiyor. Dinlemeye devam edebilirsin. Sessizce bütün sesleri dinlemeye devam edebilirsin.
Zihin sakinleşiyor. Geriye kalan sadece rüzgarlar ve sen eriyorsun. Tamamen eriyebilirsin. Her şey sessizleşiyor. Sessizleşiyor. Zihin sustu. Zihnin tamamen sustu. Zihnin sustu. Yalnızca dışarıdaki sesler, rüzgar sesleri ve gece var. Hayvanların sesleri. Tamamen sessizsin artık. Tamamen ölü. Dinlemeye devam edebilirsin. Dinlemeye devam edebilirsin. Zihin sustu. İçine olağanüstü bir sessizlik çöktü. Her şey sustu. Her şey sustu. Şimdi tamamen hiçsin artık. Yoksun. Zihin tamamen sustu. Bu sessizliğin farkına varabilirsin. Bu sessizliği anlayabilirsin. Her şey sustu. Her gün bu sessizliğin içine girmek için aşırı bir istek duyuyorsun. Ve artık her gün bu sessizliğin içine girmeye can atıyorsun. Çok seviniyorsun, mutlu oluyorsun, heyecanlanıyorsun. Aşırı mutlu ve huzur dolu duygulara giriyor. Daha fazla, daha fazla meditasyon yoluna ve kitap okuma yoluna giriyorsun. Her gün derinleşecek ve daha da derinleşeceksin. Daha fazla hakikat yolunda olan kitaplar okuyacak ve gittikçe daha fazla bu meditasyonu yapacaksın. Her gün derinleşecek ve daha da derinleşeceksin. Seni bir gün kutsallığa götürecek olan sessizlik bu. Şimdi yavaşça birkaç derin nefes alabilirsin.
Bugün uyandığında içinde duyduğun huzuru dışarıda da bulacaksın. Yatmaya devam edebilirsin. Dışarıda her şey sessiz. Sessiz ve gürültüsüz. Gürültüden uzak. Ve her gün yatağına gidip bu meditasyonu yapacaksın. Bunu sen de istiyorsun. Çünkü şimdi anın taze ve yapabilirsin. Anın taze ve şimdi ve artık burada bu meditasyonu yapmak için kendini bilebilirsin. Sen kimsin? Ve sessizce uyuyabilirsin kim olduğunu bilerek. Tam bir meditatif halde gece boyunca meditasyon yaparak uya-, uyuyacak ve sabah uyandığında tamamen meditatif halde kalkacak. Sakin, sessizce, farkındalıkla gözlerini açacak. Farkındalıkla her işini yapacaksın. Beni dinlediğin için ve bu meditasyonu yaptığın için sana minnettarım ve kendine tamamen minnet duyacaksın. Evrene, hayata minnettarsın sen de.